Ne söyleyecek acaba, çok merak ediyorum.
Her şeyi biliyormuş kızım. Tuğçe'ye sevgilinden ayrılacaksın demiş. Daha fal bitmeden Arcan'dan mesaj gelmiş. Bir süre görüşmeyelim falan diye.
Ay yok artık.
İnanmıyorum. Kızım her şeyi biliyor bu adam.
E, bilecek tabii, o kadar para alıyor. Ne dedi peki?
Ay bir kere bütün isimleri bildi. D ile başlayan biri var dedi. Doğaç. Ama sen B'den hoşlanıyorsun dedi.
Barış.
Ayrıca aranıza M ile başlayan biri girmiş dedi.
Yok artık Melis. Pardon, benim sıramdı değil mi?
Uk. Hoş gelmek, fincanı ben almak.
Fincan almak, ondan sonra da çeneni kapatmak. Duydun mu lan? Sakın böbürlenme lan. Duydun mu lan pembiş? Oğlum sen gerçek Kızılderili değil misin? Nerelisin lan sen? Çorumlu musun? Allah belanı vermesin. Kalk lan. Kalk. Kafanı gözünü kıracağım bak lan senin. Gel lan buraya. Çıkar şunu. Bak oğlum ta girişte belli oluyor perik oldu. Boyalar nerede? Çıkar lan şu üstündekini çıkar. Bana bak ondan sonra şu mutfak kapısından kaybol, senin ağzını burnunu dökerim ha. Yürü. Yürü.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Gelesin.
Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Gel.
Merhaba.
Ok. Sen var fincan bırakmak, ben fala bakmak. Para peşin, kırmızı meşin.
E, tabii. elli liraydı değil mi?
Bu iş var.
Efendim?
Karambita, Guantanamera, Ayya, Guantanamera. Sessiz olmak, el ele kavuşturmamak, kısmet kapatmak. Eller burada, organik taşlar elde. El değmek, hissetmek, enerji almak. Kağıtlara dokunmak. O babayın birazdan. Adın ahla başlamak, senle bitmek.
Evet.
Burada, burada. Kalbin buruk. Manito'dan yeni ayrılmak.
Yo, daha yeni çıkmaya başladık.
O da bana fal baktırmak.
Ay yok, o daha burada değil şu anda. Başka zaman.
Peki ısrar etsek gelmez mi?
Ay bilmiyorum ki.
Öyle mi? Hayvan oğlu hayvan.
Destur!
Destur ya. Senin bu organik taşlarla kafanı kıracak baban.
Yapma.
Lan sen beni evlat katili mi yapacaksın? Ne işin var lan senin? Ben bu parayı nasıl kazanıyorum biliyor musun?
Baba lütfen.
Her gün hayvan boku temizliyorum lan.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
O çiçeği atmıyorsun değil mi?
Yok, bardağa atıyorum.
Anne, anne, anne niye atıyorsun o çiçeği?
Çok pis kokuyordu. İğrençti. Ve bana sevmediğim birisini hatırlatıyordu.
Olabilir ama bu sana onu atma hakkını vermiyor herhalde.
Veriyor herhalde, onun için attım.
Ya anne, ben Aslan'a ne diyeceğim?
Şöyle söylersin. Aslan, aslan. Bir daha bana asla ucuz çiçek alma.
Kükre aslanım hayır. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.